Denizle Kaya Parçası. Demişsin ki ben olmasaydım yosun kaplamazdı hiçbir yerini. Neyi vardı ki göndermeseydim midyelerimi? Martılar konmazdı üstüne, kumlarımla dertleşemezdi. Kamyon kasasından düştüğüm gün bağrına, havalanıp kolların sarılmadı mı boynuma? Kaderin emrivakisiymiş sonra anladım. Dalgaların vururken kırbaç gibi sırtıma. Kolay değil dağdan kopup gelmek ummana. Utanmadım sanma yüzsüzlüğüme bakıp da. Şerbetten tatlı desem inanır mısın tuzlu suyuna? Demek ki aşk vazgeçmemekmiş inadına inadına. Nokta kadar olsam da varım değil mi? Gidip de her seferinde geri gelmedin mi? Küçümseme beni, kalbindeki yerimi. Sanma ki kurutmaz bu kararsızlık seni. Sanma ki kurutmaz bu kararsızlık seni.